Ben e, yedi sıra kordon yerimizi ördüm. Zincir geçecek yerimizi. E, bu normal büyük kolyelerde daha fazla olabiliyor. Bunu da şuradan sayıyoruz. Şu yan taraftan, e, şu yuvarlaklardan sayacağız. Ben yedi sıra ördüm onu. Şöyle iki tarafında aynı olması gerekiyor. İki taraftan da sayacaksınız. Dediğim gibi büyük kolyelerde on iki sıra falan oluyor bu. on iki sıra yeterli geliyor. Şimdi bunu da böyle arkaya çevirip kıvırıp yine aynı ortayı bulurken nasıl bir alttan bir üstten gelmiştik. Onun gibi bir alttaki boncuğa giriyoruz. Bir üstteki boncuğa. Artık sonlandıracağız kolyemizi. Bir alttaki boncuk, bir üstteki boncuk tutturarak gidiyoruz. İplerimizi de, kılavuz ipini, biten ipimizi yakacağız. Dibinden kesip yakmanız yeterli. Evet. Şuralardan da küçücük bir düğüm attırabilirseniz çok iyi olur. Aslında normalde boncukların içinden gezdiriyoruz ipi kaybetmek için. Ama bu sefer de şöyle bir tehlikeyle karşılaşılıyor. E, boncuk patlatıyoruz. Yaptığınız bütün iş ziyan oluyor. E, o yüzden artık e, muska kolyelerde içinden gezdirmek yerine dibinden kesik, kesip yakmayı tercih ediyoruz. Tamam. Şimdi ben bunu keseceğim ve daha sonra yakacağım.
Gördüğünüz gibi kolyemiz bitti. Şuradan bir ip ve kılavuz ipimiz bu da. Onu da keselim dibinden. Evet, gördüğünüz gibi e, peyote tekniğiyle yapmış olduğumuz muska kolyemizi sonlandırdık. E, umarım sevmişsinizdir. İnşallah anlarsınız. Kanalımızı tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.